Abdurrahman İbn Avf radıyallahu anh anlatıyor. İki genç delikanlı geldi bana, dediler ki Muaz ve Muavviz radıyallahu anh'a, iki tane sahabi kardeş bunlar. Bedir Savaşı'nda en hengameli, en karmaşık bir atmosferde bana dediler ki Ebu Cehil'i bize gösterir misin dediler. Dedim onlara ne yapacaksınız Ebu Cehil'i? Ya dediler bu Ebu Cehil denen adam tanımıyoruz, etmiyoruz ama. E çünkü onlar Ensardan, Ebu Cehil Mekke'de, biz onu tanımıyoruz ama bizim peygamberimize, liderimize, önderimize, Muhammed Mustafa'mıza, her şeyimize sallallahu aleyhi ve sellem sövüyormuş. Zulmediyormuş, aleyhine konuşuyormuş. Onun için onu bize göster, onun hesabını görelim, defterini dürelim dediler. Şaşırdım. Yani bir de diyecek ki yavrum siz onu bilmiyorsunuz. O, o var ya, o, o ne kafir, ne savaşçı. Etrafını böyle çevirmişler. Efendim yani ona hiç kimseyi dokundurtmamak için de e, bir mücadele var adeta. Neyse derken bir de baktım Ebu Cehil'i gördüm. Tanıdım. Tabi zırhı var, miğferi var. Dedim ki işte bak Ebu Cehil denen adam bu. Neyse bunlar aslanlar gibi kükrediler, fırladılar ve Ebu Cehil'in oraya geldiler. Biri oradan, biri buradan sıçraya ede ede efendim Ebu Cehil'i yaraladılar. Ebu Cehil kütük gibi bineğinden yere yuvarlandı. Tabii bunlar dediler ki biz öldürdük. Yani Ebu Cehil'i, müşriklerin liderini biz öldürdük dediler. Fakat Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a müjde vardı. Bir kulağa bir kelle. Ebu Cehil, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın kulağını efendim tokatla yardı ama o kulağa karşılık Allah Ebu Cehil'in kellesini Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a nasip edecek. Böyle bir vaat var. Meğer ne olmuş? Efendim Ebu Cehil melunu yere düşüyor. Evet yaralanmış. Düştüğü zaman da beli kırılıyor. Ama öyle bir halde ki ne ayağa kalkabiliyor, ne ayağını ne parmağını oynatabiliyor. Ama aklı yerinde. Konuşabiliyor, aklı yerinde ama hareket edemiyor. Beli kırılmış, efendim adeta bir belden aşağı, boyundan aşağısına bir felç gelmiş. Öyle efendim lambiri gibi yatıyor yerde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ı dedi ki git bakalım bir dolaş. Savaş meydanını bir dolaş. Çünkü böyle bir müjde var. Yani Ebu Cehil'in kellesi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a nasip olacak. Neyse o da gitti, baktı ki aradı, baktı, Ebu Cehil'i buldu. Ebu Cehil'i buldu ama yani öyle bir adam ki tehlikeli, korkulacak bir adam. Öyle yatıyor ama ya birden yerinden fırlarsa numara mı yapıyor, ne yapıyor, ne ediyor? Hatta Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh uzaktan da kontrol etti. Yani kılıcını da böyle ucundan şöyle bir dürttü. Baktı ki hareket yok.
Elini oynatamıyor, bacağını oynatamıyor, yerinden kalkamıyor ve bunun üzerine gitti. Efendim böğrüne bastı. Dedi ki ey Allah'ın düşmanı, Allah bize yardım etti, bize size karşı galip olduk dedi. Ebu Cehil bakın şimdi yerde yatıyor. Son demleri ama aşağıdan ne diyor biliyor musun? Deve çobanı diyor, çok sarp yere çıkmışsın diyor. Yani Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh tabii evvelce deve otlatırdı, deve çobanlığı yapardı. Yani güya hakir görüyor. Deve çobanı çok yüksek yere çıkmışsın. Yani onun kendi göğsü, ayağını basmış ya. Kendini de nerede görüyorsa dedi ki, aşağıdan şimdi konuşuyor. Yalnız diyor kafama takılan bir mesele var. Bizi diyor galip geldiniz, yendiniz de. Boynumuza kılıçlar iniyordu. Kılıçları görüyorduk ama vuranı göremiyorduk. Bu neydi? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh dedi ki, tabi sevinçle, işte dedi o kılıçları size vuranlar Allah'ın bize yardım için gönderdiği melekler ordusuydu. Onlar meleklerdi. Öyle deyince yani Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bununla övünüyor, gururlanıyor. Allah da efendim demek ki bizi destekledi. Allah'ın yardımıyla melekler ordusuyla size galip geldik. Ama Ebu Cehil ne diyor biliyor musun? Bak şimdi bunu duyunca rahatladım. Bizi siz yendiniz zannediyordum da üzülüyordum. Demek bizi melekler yenmiş. Görüyor musun? Ve dedi ki senin dedi kılıcın kördür. Benim kılıcımı al. Benim kılıcımla kes ama biraz derinden kes de Muhammed de gerdan görsün dedi. Haşa ve kella. Böyle bir adam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bu ümmetin firavunu bu adamdır. Hatta bir de ne buyurdu? Benim firavunum Musa'nın firavunundan daha eşet, daha şiddetli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir şahsiyet ki düşmanlığı zirve yapmış bir adam onun karşısında. Ebu Cehil melunu. Hakikaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere, yani benim firavunum Musa'nın firavunundan daha eşet buyurdu ya. Evet, Firavun'a bakıyorsun, değil mi? Ölürken Kur'an-ı Kerim'de Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri boğulduğunu bizlere ne yapıyor? Beyan ediyor. Hatta izâ edrakehul garak. Boğulacağı zaman kâle dedi ki âmentu ennehu lâ ilâhe illellezî âmenet bi beni İsrail. Beni İsrail iman ettiği Allah'tan başka ilah yok. Yani ben de ona iman ettim diyor. Mevla tabi kabul etmedi. Al an ve kad aseyte kablu ve kunte minel müfsidin. Şimdi mi? Şimdi mi iman ediyorsun? Fakat aseyte kablu ve kunte minel müfsidin. Bundan önce müfsitlerdendin, bozgunculardandın. Şimdi artık ahiretten perde açılmış, cehennemdeki yerini görmüş. Amentü, ben de iman ettim diyorsun. Allah onun imanını kabul etmedi. Ha şimdi neyi anlatıyoruz? Firavun bile ne yaptı? Son anında, son deminde ben iman ettim dedi.
Ama Ebu Cehil ne dedi? Biraz dedi derinden kes de Muhammed gerdan görsün dedi. Yani fakirlik var, yokluk var, sıkıntı var. E dolayısıyla efendim hani kendisi yiyor, içiyor, gerdanda asılmış. Yani ölürken bile düşmanlık peşinde, hakaret peşinde. İman etmeyi bırak, yine ne yapıyor? Elinden bir şey gelmemesine rağmen, son efendim demleri olmasına rağmen gene de söylediği sözlerin onun ne kadar şiddet bir efendim düşman olduğunu ortaya koyuyor.